Yalnız kalmak istiyorum bu gece. Bırak yakamı umutsuz duygular. Sevgiden yoksun bu yüreğim, her an senin özleminle yanar. Rüzgarlar musikisi olsa bu aşkın, hırsızı olurdu kalbimin o masum bakışı. Sevdanın bahçesinde dolaşırken şaşkın şaşkın, bırak beni gideyim ey gurbet. Yağan yağmurlarda ıslanır bedenim, ıslandıkça çok üşür her yerim. Ağlamaktan yoruldu gözlerim. Bırak beni gideyim ey gurbet. Geldi işte kış, geçip gitti yaz. Gurbetin geceleri artık çok ayaz. Yollar çok uzun, zaman çok. Ey kalemim, tarihe bunu da yaz. Güneş artık ısıtmıyor bedenimi. Bir vefasıza verdim şu kalbimi. Kaybettim ben bütün hayallerimi. Ne olur bırak gideyim ey gurbet. Çok ağladım geceleri, üşüdüm esen rüzgarlarda. Bir özlem saklı tüm hatıralarda. Bırak artık gideyim ey gurbet.